Sizin ve benim sarayım yok ama sarayımız olsaydı dün şöyle dediğimiz böyle dediğimiz insanları ağırlar mıydık bilemiyorum hocam ama bugün Ankara'da Erdoğan böyle 2019'da 2020'de ben hatırlıyorum seçimlerden önce vesaire çok enteresan laflar etmişti. Katilliğini bırakmamıştı. Onunla aynı masada olmam, oturmam demişti. İşte ben karakterimi işte çiğnerim, böyle bir şey mümkün olmaz vesaire demişti. Bir araya gelmemiz olmaz demişti. Bugün Erdoğan Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'yi Ankara'da ağırlıyor hocam. Ne diyeceksiniz o sözlere geçmeden evvel?
Ya bu normalde hani savaşlarda bile diplomasi kesilmez. Devletler arası ilişkiler devam eder. Devletlerin ilişkilerini kişilerin ilişkileri gibi görmemek lazım. Yani kişiler kavga edebilir ama devletler savaş esnasında bile asgari diplomatik ilişkilerini devam ettirirler. Fakat Erdoğan devleti kişisel saltanatı gibi gördüğü ve her şeyi kişiselleştirdiği için ve de çok üst perdeden iddialı sözler söylediği için Sisi ile ilgili de yani yenilmez yutulmaz laflar etti. Ama aradan geçen zaman 10 yıldan fazla bir zaman geçti. Mısır'la Türkiye aynı bölgede ortak çıkarları var. Türkiye Mısır'la kavgalı olmaktan dolayı çok ciddi kayıplar yaşadı. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Mısır, İsrail'le, Güney Kıbrıs'ta işbirliği yaptı. Dolayısıyla söylediklerini, tükürdüklerini tek tek yalamak durumunda kaldı. Yani bu hani bir çizgisi olan, tamam politika biraz esneklik gerektirir. Politikacılara toplumda da denir güven duyulmaz. Politikacıların ne dediğine çok da takılmayacaksın ama bu kadar uçuk, bu kadar ucu açık söylemler de yani karakter problemi, kişilik problemi bu.
Evet.
Yani politikacılıkla ilgili bir şey değil. Yani dün kara dediğine bugün ak deyip kucaklamak, kendi bizzat söylediklerini yutmak filan bu karakterle ilgili bir şey. Tabi burada hani Erdoğan bunu bir yöntem edindi.
Evet.
Büyük iddialar, nasıl büyük iftiralar atarak ayakta kalıyor. Büyük iddialarla bu Goebbels'in propaganda yönteminden hareketle büyük iddialarla yola çıkıyor. Onunla asla görüşmem, bu iş bitti filan. Ama bakıyorsun aradan bir süre geçiyor. Hiçbir şey olmamış gibi oturuyor onlarla konuşuyor. Şimdi Esed'e söylemediği şeyler kalmadı biliyorsunuz.
Hı hı.
Esed onurlu davranıp görüşmek istemiyor. Yoksa Esed'le eğer kapıyı açsa çoktan aynı görüntü olacak. Kucaklaşacaklar filan ki olması da lazım. Yani devletler arası ilişkilerde sizin kavgalarınız olabilir ama bir şekilde komşusunuz. 700 kilometre sınırınız var Suriye ile.
Evet.
Büyük problemler var. Birlikte çözmeniz gereken. Devlet aklı Öyle büyük iddialarla kapıları kapatmayı değil, diplomatik olarak ilişkileri sürdürmeyi devam ettirir. Ama Erdoğan hani Sera'dan Süreyya'ya bir bakıyorsunuz o uçta, bir bakıyorsunuz bu uçta. Yani buna herhalde kişilik bozukluğu da diyorlar psikiyatride. Yani çok uçlarda gezen, yani Erdoğan'a psikiyatrlar böyle bir tanı koyarlar mı koymazlar mı bilmiyorum ama bir gün öbür uçta, bir gün öbür uçta olabilen bir politikacı. Ya bu Türkiye Cumhuriyeti adına bir utanç sebebi.
Evet.
Yani Türkiye küçük bir devlet değil, sıradan bir devlet değil. Böyle bir devlet başkanlığı hak etmiyor. Yani veya Türk toplumu böyle bir devlet başkanlığı, böyle bir politikacıyı dünyanın güldüğü, pek çoğunun da yüz yüze olmaktan, aynı masada oturmaktan rahatsızlık duyduğu, kaçtığı, onunla karşı karşıya gelirsem sıkıntı yaşarım, ne yapacağı belli olmaz diye dünya liderlerinin bucak bucak kaçtığı bir adam.
Evet.
Bu Türkiye için utanç vesilesi.
Evet. Erdoğan Sisi ile buluşmadan önce, ki ilk buluşması hatırlarsınız Dünya Kupası için Katar'a gitmişti Erdoğan ve orada ayaküstü de olsa el sıkışmış ve tebessüm etmişlerdi birbirlerine ve Erdoğan o buluşmadan önce ben demişti kendimi inkar ederim, onunla aynı yerde bulunmam, benim onunla aynı yerde masada oturmam, bulunmam vesaire kendimi inkar etmem olur demişti. Bir de isterseniz 2019 seçimlerinden önce böyle o kadar sert ifadeler kullanmıştı ki belediye seçimleri hatırlarsınız. İstanbul'da seçim çalışmaları vardı. Yine konuşuyordu Erdoğan ve onların birinde demişti ki pazar günü Sisi mi diyeceğiz yoksa Binali Yıldırım mı diyeceğiz? Buna siz karar vereceksiniz demişti. Yine aynı seçimlerde İstanbul'da darbeyle başa geçen şu andaki zalim Sisi 50'ye yakın kişiyi idam etmiştir. Batı bu idamlara sessiz kalmıştır. Zalim dedi yani bunu. Bir başka gün beni Sisi ile barıştırmak isteyenler var. Asla kabul etmiyorum. Etmem de neden? İşte bunlardan dolayı. Neden? <clears throat> Halkının %52 oyunu almış olan bir Mursi'yi ve arkadaşlarını cezaevine mahkum eden bir antidemokratla karşı karşıya gelmem, onunla aynı masada da oturmam. Aynı dönemde Sisi ile görüşüp görüşmeyeceği soruluyor kendisine. Şaka yapıyorsun herhalde. Böyle bir şey arkadaşlar söz konusu değil. Bizim gündemimizde böyle bir şey asla söz konusu değil. Böyle bir şeyin olabilmesi için çok ciddi bir defa olumlu istikamette adımların atılabilmesi lazım.
Yani ne dediği de çok anlaşılmıyor da neyse. Yine aynı dönemde bir başka konuşması. Ben uluslararası platformlarda şu anda darbeci Sisi'yi Cumhurbaşkanı olarak kabul etmediğimi söyledim. Yine söylüyorum, benim için Mısır'ın Cumhurbaşkanı Mursi'dir. BM'de aynı masaya onunla oturmadım. Oturursam kendimi inkar ederim. Oturursam da demokrat olmam. Tamam, Erdoğan demokrat olmadığını bu şekilde o zaman gösterdi. Adam olmadığını da gösterdi. Kendini inkar ettiğini de bu şekilde gösterdi. Ve Erdoğan bugün Mısır Cumhurbaşkanı olarak Sisi'yi Ankara'da Kaçak Sarayı'nda ağırlıyor hocam.
Yani Türk siyasi tarihinde bütün liderlerin iyi kötü bir çizgisi vardır. Yani Mustafa Kemal'in bir çizgisi vardır, İnönü'nün bir çizgisi vardır, Menderes'in bir çizgisi vardır. Mesela en esnek olan liderlerden birisi Demirel'dir. Hani dün dündür, bugün bugündür diyebilen bir adam. Ama Erdoğan'la karşılaştırdığınızda Demirel'in bile ciddi bir çizgisi, bir istikrarı var. Yani bu kadar uçlarda gezen bir adam değil. Evet, politikalarında değişiklikler olabilir ama Erdoğan gibi değil. Dolayısıyla hani son 100-150 yıllık birkaç asırlık siyasi tarihimizde bu kadar zikzak yapan, bu kadar seradan Süreyya'ya uçlarda gezen, farklı politikalar izleyen, kendini reddeden, kendi uygulamalarını reddeden, dün söylediklerinin tam tersini yapan ikinci bir politikacı yok. Ya bundan daha kötüsü de şu tabii, böyle bir politikacıyı toplumun içinde ciddi bir destekleyen kesimin olması. Bu daha acı bir şey. Yani böyle bir politikacı çıkar, her toplumda çıkabilir. Popülist politikacılar her yerde var, görüyoruz. Ama toplumda bir karşılığı olmaz. Toplum ona prim vermez. İşte Türkiye'de bizim başımızı öne eğip düşünmemiz gereken şey, toplum böyle bir politikacıya neden ve nasıl bu kadar uzun süre prim verebiliyor? Buna kafa yormak lazım. Bunun üzerine durmak lazım.
Evet. Hocam, Mısır tarafından da ben mesela Sisi'nin yerinde olsam ve Erdoğan o sözleri, az önce okuduğumuz sözleri ki başkaları da var. Ben sadece 2019'daki birkaç örneği verdim. O sözleri bana söylemiş olsa ben o adamla kesinlikle bir araya gelmem. Ama siz dediniz ki en başta, tamam, kişisel sözlerden, hırslardan vesaireden azade olarak devletin kendilerine göre politikaları vardır ve bu anlamda adımlar atmak icap eder. Mısır'a baktığımız zaman şu anda Mısır devlet adamlığı politikasıyla işte devletin kendi çıkarları doğrultusunda hareket etti diye görüyoruz. Ama Erdoğan bunu yarın nasıl pazarlayacak? O da ayrı bir şey. Siz olsanız o sözler karşısında ziyarete gelir miydiniz mesela?
Yani devlet adamı olmak bir defa böyle hani çocuk kavgalarında, sokak kavgalarında bile söylenmeyecek böylesi bir dili kullanmaz. Hiçbir devlet adamı. Ortalama devlet adamı. Ha kim kullanabilir? Mesela muhalefette olanlar kullanabilir. Muhalefette ve marjinal olan partiler kullanabilirler. Ama iktidarda olan, devleti temsil eden, devlet başkanı sorumluluğu olan birisi asla bu tür ifadeleri kullanmaz. Temkinli konuşur. Hatta devlet başkanları, yani bunu işte Ahmet Necdet Sezer gibi bir adamda bile çok gördük. Yani Abdullah Gül bile ona dikkat etti, pek çok insan. Devlet adamları bu tür açıklamaları yazılı yapar. Ve kendi Dışişleri Bakanlığı'nın diplomatik görevlilerinin kaleminden çıkmış olarak diplomatik bir üslupla konuşurlar. Ama Erdoğan bütün konuşmalarda alıyor eline telefonu. Yani diplomatik mi, nezakete uyar mı, devletler arası ilişkilerde nasıl bir sonuç doğurur? Bunları filan hiç kale almaksızın kahve konuşması yapar gibi çok önemli konuları konuşabiliyor. Ha, Sisi bunu neden ciddiye almıyor? Çünkü Sisi dahil bütün devlet başkanları biliyor ki Erdoğan böyle bir adam. Erdoğan'ın dediklerine itimat edilmez. Erdoğan'ın herkes yaptıklarına göre politika belirliyor. Dediklerine göre değil, sözlerine göre değil. Ve herkes şunu da biliyor bakın. Erdoğan'ı hizaya getirecek şey söz değildir. Yaptırımdır. Ona güç uygulamaktır. Onun ensesine çökmektir. Onu zorlamaktır. Bunu herkes bildiği için de ya Erdoğan ne demiş, nasıl efelenmiş, hangi cümleleri kullanmış, dünya liderleri de buna çok da takıldıkları yok.
Evet, bu da ayrı bir konu. Hocam tabii zalim Sisi'den şimdi dostum Sisi'ye dönüştü. Yarın bir gün işte katil Esed'den de dostum Esed'e dönülebilir çok rahatlıkla. Onun işaretleri de zaten son birkaç seneden beri veriliyor, verilmeye de devam ediliyor.
Yani Erdoğan Esad kucağını açsa Erdoğan koşarak gidecek de Esad onurlu davranıyor ve o kadar lafa, o kadar işte kendi ülkesine müdahale etmeye, yani şunu kabul etmek lazım Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak Suriye'nin bu hale gelmesinde, dolayısıyla Suriyeli mültecilerin Türkiye'ye gelmesinde Türkiye'nin politikaları birincil etkendir. Ahmet Davutoğlu'nun ve Erdoğan'ın. Yani o ülkeyi bu hale getiren Türkiye'dir. Şimdi Esad bunu görüyor. Yani Esad'ın iç politikası, liderliği, Sisi'nin liderliği, bunlar ayrı tartışma konuları. Birbirinden beter liderler bunlar. Erdoğan, Sisi, Esad, al birini vur ötekine misali, ama sonuç itibariyle bu adamlar iyi kötü kendi ülkesinin çıkarını düşünüyor, bir çizgisi var. Erdoğan 2 yıldır aslında tırmalıyor. Putin üzerinden bile kaç defa Esad'a haber gönderdi. Oturalım, konuşalım, barışalım falan diye, ama Esad yanaşmıyor, şart koşuyor haklı olarak.
Doğru.
Önce diyor askerlerini, silahlı birimlerini çek ülkemden, ondan sonra oturup konuşalım diyor. Yani Esad ilkesel davranıyor. Ben burada Esad övgüsü yapmıyorum. Yani kendi vatandaşından bir sürü insanı öldürmüş, kan dökmüş bir adam. Ama öte taraftan Türkiye'nin bu Orta Doğu'da, münhasıran Suriye'deki sorumluluğunu, AKP iktidarının, Erdoğan'ın ilkesizliklerini, akan kanda oluşan mülteci akınındaki rolünü görmek lazım.
Bunda çok haklısınız hocam. Ben biraz daha ekleme yapmış olayım, sonra konuyu değiştirelim. Suriye'de yüz binlerce insan hayatını kaybetti. 2011'deydi değil mi? 2011'de başladı savaş.
Evet, 2011.
2011'den bu yana yüz binlerce insan hayatını kaybetti. Evlerinden, yurtlarından oldular. Milyonlarca kişi mülteci konumuna düştü. Ve bu mülteci konumuna düşenlerden bazıları, özellikle kadınlar arasında namuslarını kaybedenler, namusları kirletilenler oldu. Çocuklar hayatlarını kaybettiler göç yollarında, Ege'de, Akdeniz'de ne yazık ki can verdiler. Gittikleri ülkelerde dinlerini kaybeden aileler var, çocuklar var. İslam'dan uzaklaşan aileler var. Ve bunların hepsinin tek bir sorumlusu var aslında. Esad'ın dışında tek bir sorumlusu var. O da Erdoğan ve Erdoğan'a o konuda önderlik eden Ahmet Davutoğlu'dur. Değil mi?
Şimdi bunun iki cümle daha edeyim yani yeri gelmişken.
Buyurun.
İnsani felaket faturası var. Bir doğurduğu milyonlarca Suriyeli, en az 10 milyon Suriyeli ki Suriye'nin nüfusu 2010'larda 22 milyondu. Yani yarısı diye düşünün. %40'ı ülkesini terk etmek, yer değiştirmek zorunda kaldı. Bu Türkiye'ye büyük maliyet oldu, Avrupa dengelerine maliyet oldu. Bunlar insani faturalar, insan hakları ile ilgili ağır ihlaller. Ama bir de şöyle bakalım. Türk dış politikası açısından bunu değerlendirdiğinizde de 2011'den önce Suriye komşumuz Türkiye ile çok yakın ilişkilere sahipti. Halep'le Antep arasında neredeyse dolmuş seferleri vardı. Ve Suriyeliler Türkiye'ye gelip gidiyordu, karşılıklı yatırımlar vardı. Bir nevi hani o Schengen ülkeleri gibi, hatta ne dediler? Şamgen dediler. Yani Şam'la Türkiye'nin birleşik. Bu çok da güzel bir şeydi. Yani ve bunun devam ettirilmesi durumunda doğal bir sonuç olarak Esed rejimini demokratikleştirecek bir adımdı bu. Yumuşatacak bir adımdı. Yani Türkiye gibi o dönem itibariyle daha demokratik bir ülkeyle böyle ilişki içinde olan bir devlet katı bir otoriterliği sürdüremez. Kazanımları vardı. Peki gelinen noktada yani Davutoğlu'nun ve Erdoğan'ın Emeviye Camii'nde namaz kılacağız diyerek bir maceraya girmelerinden sonra ne oldu? Suriye tamamen kaybedildi. Bugün Suriye İran'ın bir üssü. Tamamen tarihte ilk defa 500 yıl sonra, 1000 yıl sonra İran Suriye üzerinde hegemonya kurdu ve bugün Suriye'de İran'ın askerleri var.
İçeride bir yönüyle Esed'i rehin almış durumdalar. Öte taraftan Rusya açısından düşün. Rusya Akdeniz'de üs kurdu, askeri üs. Suriye'nin hava kontrolünü Ruslar sağlıyorlar. Ayrıca deniz üssü kurdu ve Putin'in izni olmaksızın Esed bile Türkiye ile anlaşma yapamaz, yumuşatamaz, bir kısım adımlar atamaz. Yani siz bu adımı atarak Türkiye Cumhuriyeti Putin'i Akdeniz'e indirmiş oldu. Komşunuz olan dibinizdeki bir ülkenin tepesine vasi, hami ilan etti. Tarihi bir rekabetiniz, bölgesel rekabetiniz olan İran'ı getirdiniz. Esed'in üzerinde bir hami, bir vasi haline getirdiniz. Onun dışında ciddi bir ticaret vardı. Bu ticaret durdu ve ne zaman tamir edileceği belli olmayan iki komşu, iki kardeş ülke aslında, akraba ülke arasında, iki ülkenin toplumları akrabadır. Kürtler, Araplar, Türkmenler, kan soktunuz. Bu kimin işine yaradı? Yani sadece bölgedeki bir kısım güçlü devletleri bertaraf etmek isteyen aslında İsrail'in işine yaradı. Yani İsrail'in tarihte savaştığı bir kısım devletleri bertaraf etme politikası var. Batı gücüyle, Batı eliyle. Suriye gibi güçlü bir kara gücü olan, kara gücü açısından Suriye, Irak bunlar ikisi de önemli güçlerdi. Her ikisini de bertaraf etmiş oldu Türkiye. Birini Körfez Savaşı'yla, öbürünü Erdoğan üzerinden. Yani sonuç itibariyle bakarsanız Erdoğan, İsrail'in bölgede komşusu ve ona tehdit olan bir güç olan Suriye'yi Erdoğan üzerinden bertaraf edilmiş oldu. Meseleye bir de böyle bakın. Hani BOP eş başkanıyız ya.
Evet.
BOP eş başkanlığının bir sonucu olarak bölgede İsrail'in güvenliği açısından ona komşu, onunla en yakın ilişkileri olan, en uzun sınırları olan ve doğrudan en yakın teması olan, mesela İran'la İsrail'in arasında uçurum var ama Suriye komşu ve çok yakınlar.
Hı hı.
Golan Tepeleri var arada. Tarihte savaşmışlar. İsrail'in bölgedeki önemli bir düşmanı bertaraf edilmiş, etkisizleştirilmiş oldu. Davutoğlu ve Erdoğan eliyle. İslamcı bir iktidar eliyle. Bu da meselenin farklı bir boyutu.
Evet. Bu meseleye bakış açınız da çok önemliydi. Bunu ayrıca vermek lazım. Erdoğan'ın kimin yaptığı işlerin ya da yürüttüğü politikaların kimin işine yaradığını, bölgede özellikle kime yaradığını şu son cümleleriniz çok önemliydi, izah etmiş oldu.
Yani ayrıca da Suriye'nin popülasyonunu bozdu bu. Ne yaptı Esed?
Hı hı.
Yani Esed rejimi Suriye'de bir azınlık iktidarıdır aslında. Esed ve onun ailesi olan Rafizi bir ailenin devletin bütün noktalarını kontrol etmesi. Bu göçler de aslında Esed ve ailesinin o ülke üzerindeki hakimiyetini perçinledi. Nüfus dengelerini de değiştirdi. Göçen insanlar kimler? Esad muhalifleri.
Evet.
Yani dindar insanlar, Sünni insanlar filan.
Sünni Araplar.
Dolayısıyla hani Suriye'yi daha fazla Rafizi nüfusun kontrolüne sokmuş oldu. Oradaki dengeleri bozdu. Kaldı ki oğul Esad Bu mezhep davası güden birisi değildi. Batı'da eğitim gördüğünden dolayı ve Sünni, Şii vesaire Rafizi farkı gözetmeksizin daha çoğulcu bir Suriye yapısı kurma yolundaydı. İşte öldürülen Ramazan el-Buti gibi adamlar en yakın danışmanıydı. Bu savaşın çıkmasına engel olan, hatırlayın Erdoğan'a da mektup gönderen, bunu yapmayın böyle etmeyin diyen. Mesela o tür insanları da kenara ettiler. Dolayısıyla bir yönüyle de Esad'ı daha fazla mezhepçi olmaya, mezhepçi politikalar izlemeye itti ve Suriye'yi mezhep odaklı bir ülke haline getirdi.
Evet, Esad'ın da şeklini değiştirdi, karakterini değiştirdi bu hadiseler.
Tabii.
Hocam hazır bu noktaya gelmişken hani biz akrabayız dediniz ya, gerçekten de milyonlarca insanımızın Suriye'de akrabası var. Suriyelilerin de Türkiye'de akrabası vardı. Şimdi yüz binlerce, milyonlarca Suriyeli Türkiye'ye gelmiş oldu. Bazıları Türkiye vatandaşı oldu.
Ya akrabalıktan öte Suriye ve Irak Türklerin, Türkmenlerin Türkiye'den önceki vatanıdır.
Hı hı.
Suriye'de ve Irak'ta 8. yüzyılda var Türkmenler.
Hı hı.
1071'den sonra Anadolu'ya giriyor. Yani bizim Türkiye'den önce var olduğumuz topraklar oralar.